Merhabalar arkadaşlar. Ee, Nedir bu felsefe programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz farklı olacak. Ee, epey de bir ara verdik yine. Ee, bunu pek e, istemiyorum ama maalesef bu şekilde oluyor. Ama o süre zarfında güzel bir kongreye katıldım. Sizlerle o kongre hakkında, o kongrenin deneyimlerini paylaşmak istiyorum. O yüzden bugünkü konumuz birazcık deneyim paylaşmak üzerine olacak. Hazırsanız başlıyorum. Videoya başlamadan evvel lütfen e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. E, diğer videolara yapılan yorumları okuyorum. Yer yer e, sert yorumlar olabiliyor. Yer yer daha ufuk açıcı, yol gösterici yorumlar oluyor. Açıkçası ben üslup bakımından sert yorumları, yani bu böyledir, şu şöyledir şeklindeki dır kopulalı yorumların çok keskin olduğunu ve felsefede bunun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Evet, bu tarz hocalarımız vardı. Böyle eğitimler ben de aldım. Bazen e, belli toyluklardan ben de öyle davrandım. Ama bilgiler arttıkça o, o bilgilerin tartışılmaya değer olduğunu ve tartışmanın da kesinlik ifadelerinden sıyrılarak olduğunu düşünüyorum. O yüzden felsefede de belki yolda olmak meselesini hatırlarsak önemli şeyin o bilgiye ulaşmak değil de onu tartışmak olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda yorum yapanlara teşekkür ederim. Yapmayanlara da bu şekilde yorumlarını revize ederlerse benim için çok daha ufuk açıcı olacağını, yeni kapılar açacağını söyleyebilirim. Şimdi ben geçen hafta çok güzel bir etkinliğe katıldım. Bu videoyu şu an siz izlerken o etkinlikten, benim sunumumdan bazı görüntüler göreceksiniz. O görüntüleri çeken sevgili eşim Can Mocan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Kendisi beni kongre boyunca yalnız bırakmadı. Kongrede e, ki kongrede yine beni yalnız bırakmayan e, akademisyen arkadaşlarıma da, bölüm hocalarıma da teşekkür ederim. Şimdi zaten neye katıldığımı söylemiş oldum. Geçen hafta üç gün çarşamba, perşembe, cuma olmak üzere Galatasaray Üniversitesi'nde gerçekleşen bir sosyoloji kongresi oldu. Şimdi bizim kanalımız Nedir bu Felsefe adı ama ben sosyoloji kongresine katıldım. Çünkü e, konu itibariyle e, uygundu. Zaten interdisipliner olarak bir kongreye katılmak e, hem katılımcılar için, hem dinleyenler için, hem de düzenleyenler için çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ee, bu kongre onuncu kez düzenlendi. Ben daha evvelkilere katılmamıştım. İlk defa katıldım. Klasik kongre e, başvurusu olarak bildiri özetinizi gönderiyorsunuz. Seçilirseniz programa alınıyorsunuz. Şimdi bu kongrenin şöyle güzel bir tarafı vardı. Biliyorsunuz ki geçen bahar döneminde e, bir deprem felaketi yaşadık. Ve bu deprem felaketinden ötürü de üniversiteler öncelikle online eğitime geçmişti, sonradan da hibrite geçti. Fakat hibritte öğrencilerimiz çok fazla, ben yani açıkçası öğrenci görmedim. Tek tük bir iki tane gördüm. O yüzden yine yüz yüze etkinliklere, yüz yüze e, ilişkilere hasret kaldığımız bir dönemi geride bırakmıştık. Bu kongrede e, genellikle pandemiden sonra da online kongreler ya hem online yüz yüze ya da online kongreler tercih ediliyor. E, bu kongrede üç gün dolu dolu sosyolojinin hem araştırma ayağını hem teorik ayağını sunduğu için çok zengin bir kongreydi. O yüzden e, önemli bir kongreydi. Ve öğrencilerle, katılımcılarla, hocalarla, araştırmacılarla deneyim paylaşma, onlarla birlikte bilgi paylaşma fırsatı bulduğumuz için de ayrıca şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Ben kongrenin ikinci gününde e, bildirimi sundum. Kongrenin genel başlığı Krizler Çağının Toplumsal Halleri. Dolayısıyla biz de çok yakın bir zamanda pandemiden çıktık. Yakın gelecek, yani geçmiş yani. O, o yüzden de çok e, canlı bilgilerimiz vardı. Ben de bildirimi kovid on dokuz üzerine yine favori e, düşünürlerinden, düşünürlerimden olan Giorgio Agamben'in kovid on dokuzdaki çıkışları üzerine yaptım. Oturumlar şeklindeydi kongre. Aynı saatte birden fazla oturum vardı. Her oturumun teması farklıydı. Bu tabii bazen dezavantajlı olabiliyor çünkü dinlemek istediğiniz birini dinleyemeyebiliyorsunuz. Benim başlığım, yani benim oturumum kovid on dokuz üzerineydi. Dört konuşmacıydık. Biri gelmemişti. Diğer iki konuşmacı da araştırmalarını sundular. Ve bir, bir ilk konuşmacı özellikle pandeminin ilk döneminde home office çalışma üzerine araştırma yapmıştı ve bunu sundu. Benden sonraki konuşmacı da pandeminin ikinci döneminde, yani iki bin yirmi bir yılında özellikle bahar döneminde yine home office çalışma üzerine yapmıştı ama ikisinin de bulguları bambaşkaydı. Dönemler, zamanlar farklı olduğu için. Öyle bir bilgi sahibi olmak da beni mutlu etti.
Şimdi benim de konuşmam dediğim gibi Giorgio Agamben'in Covid on dokuzda e, ilk defa Şubat ayında yazdığı e, yazı üzerineydi. Özellikle e, İtalyan hükümetinin e, pandemiyi e, ilan etmesiyle, ki ilan ettiğinde vaka sayısı ve ölüm sayısı İtalya'da çok azdı. Fakat ilan eder etmez, yani Agamben bu yazıyı yaz, yazdığı andan itibaren de vaka ve ölüm sayıları bu bağlamda çok arttı. Agamben'den bağımsız olarak arttı ama arttı. Bu da Agamben'in tepki toplamasına sebep oldu. Yani Agamben şunu dedi. Ya siz hükümetler, iktidarlar, bunu İtalya, İtalya üzerinden söylüyor ama Agamben'in bu genel bir görüşüdür. Yıllardır teorik olarak çalıştığı bir görüştür. Siz böyle durumları, pandemileri, savaşları, hastalıkları, her tür toplumsal durumu kendinize mal edip bu durumlardan istisnalar yaratırsınız. Yeni kurallar ortaya koyarsınız. Eskilerini askıya alıp istisna kurallar, istisna durumlara uygun yeni kurallar yaratırsınız. Ve bunlar da doğrudan doğruya çıplak hayatı hedefler dedi. Şimdi daha sonraları e, yine belki bunu detaylandırırız. Bugünkü konum böyle daha vlog şeklinde olsun istedim. Bunu yine detaylandırabiliriz. İsterseniz yazın. Yani seri şeklinde yapabiliriz. E, buna istinaden bunu izleyen başka başka yazılar da yazdım. Üniversitelerin online eğitime geçmesiyle birlikte Agamben zehir zemberek bir yazı yazdı yine. Bu arada yazıları da her yazısı bir öncekine göre çok daha radikalleşti. Ee, ve aslında kendi içinde de çok tutarlıydı. Yani onun terminolojisiyle, onun yıllardır üzerine çalıştığı istisna hal ve istisna durum meselesiyle de çok fazla tutarlıydı bence. Ee, mesela şunu söyledi, hemen bir parantez açayım. Tıp yeni bir bilim dedi. Bunun altını çizdi. Burada birazcık biyopolitika kavramının daha negatif perspektifinden bizlere seslendi. Ee, bu benim söylediğim öğrencilere e, ithaf ettiği yazıda da online eğitimi eleştirdi ve özellikle buna dijital barbarlık dedi. Yani nasıldır? Yüz yüze eğitim sizin öğrenciyle birebir ilişki kurmanızı, öğrencinin öğrenciyle duygudaşlık kurmanızı sağlar. Eğitimde e, birebir ilişki, yüz yüzelik e, iyi bir şeydir, önemlidir. Fakat hani hepimiz de bunu kabul ettik o dönem. Çünkü iki bin yirmi bir yılında daha henüz aşı da e, yaygın değildi, gelmemişti. Ve herkes sağlığını düşünerek, yine başkasının sağlığını düşünerek ülkemizde de online eğitimi üniversite seviyesinde devam ettirdik.
Şimdi Agamben dedi ki online eğitimi kabul eden profesörler de bin dokuz yüz otuzlardaki Mussolini, e, Mussolini'ye biat edenlere ha biat edenlerle aynıdır, aynı kefededir dedi. Böyle ağır bir şey söyledi. Buradan kendi adıma da bir eleştiri aldım. Daha sonra mesela yüz üzerine bir şeyler söyledim. Özellikle maske kullanımında nasıl yüzün ortadan kalktığını, yüzün aslında tam da ifadenin kendisi olduğunu, ki yüz meselesi çok önemlidir. Levinas videosunu izleyebilirsiniz ya da yüz üzerine ayrı bir e, e, video yapabiliriz isterseniz. E, yüzde karşısın, karşınızdakini tanırsınız. Yüzde karşınızdakine kayıtsız kalamazsınız ama maske korunma amaçlı olarak o yüzdeki ifadeyi kaldırıyordu. Bizler de zaten karşımızdaki bize mi bir şey diyor, demiyor mu falan böyle bazen böyle ikircikli durumlarda da kalıyorduk maske kullanımlarında. Hatırlarsanız ki bunu yüzsüzlük üzerinden ele almıştı Agamben ve e, dostunu defnetme, e, akrabasını defnetme, e, insanların sevgisi, e, yani sevdiği biriyle yüz yüze olmanın nasıl e, maske kullanımı, dev, devletlerin maske kullanımını zorlayarak elinden aldığına ilişkin yine e, bir yazı kaleme aldım. Dediğim gibi bu yazıları ayrıntılı anlatmamı isterseniz de videonun altına yazın. O da başka bir içerik olsun. Şimdi çok fazla tabii ki Agamben'i, Agamben eleştirildi. Ben bunları anlattığımda sınıfta da Agamben'i eleştiren oldu. Ama Agamben'in istisna halini ya da istisna hali üzerinden tanımladığı kutsal insanı, homo sacer'i katkı sağlayan, onu e, mitoloji, yani mitoloji değil ama antik Yunan'daki e, göndermeleriyle ele alan katılımcılar da oldu. Ama şunu gördüm. Evet, Agamben tepki çekiyor. E, ben hani e, doktora tezimde Agamben çalıştığım için e, olayı hep terminolojik olarak onun alt metnine bağlamaya çalışıyordum ama tepki çekebiliyor. Nasıl ki dünyada da çektiği gibi. En büyük tepkiyi de e, yine yakın zamanda birkaç yıl evvel kaybettiğimiz ünlü Fransız düşünür ve yakın arkadaşı Jean-Luc Nancy'den alıyor. Nancy viral istisna yazısında diyor ki benim yıllar evvel bir kalp problemim vardı. Bana kalp nakli yapılması gerekiyordu. Agamben e, yaptırmamamı söyleyen tek tük insandan biriydi. İyi ki onu dinlememişim. Dinleseydim şu an hayatta değilim dedi ve Agamben'e Agamben'e kızdı. Şimdi bu benim konuşmamın çok çok kısa bir özetiydi. Konuşmamda dolayısıyla terminolojik olarak istisna hal, biyopolitika, homo sacer, Herhangi varolan ve Muselmann kavramlarıyla bir seçki yapıp bunu Covid on dokuz pandemisindeki öznelere bağlamış oldum. Ee, daha sonra e, bittiğinde de e, başka bir katılımcı, özellikle e, Kuzey ülkesinde, şu an tam hatırlamıyorum, Norveç'te ya da İsveç'te, e, yine aktivistlerin Agamben'in Muselmann'ını temel alarak bir e, eylem yaptığından bahsetti. Dolayısıyla aslında teoriyle pratiği birbirine bağlamış olduk. Bunlar benim kongre deneyimlerimdi. Umarım bu kongreler çok çok daha fazla çoğalır. Çok daha fazla katılımcıyla birlikte, çok daha fazla tartışmayla birlikte zenginleşir ve alana katkı olarak sunulur. Dediğim gibi sadece Covid on dokuz değildi tabii ki. Toplumsal cinsiyet üzerine, eşitsizlikler üzerine, aile üzerine, dil üzerine, mesela çift dil üzerine araştırmalar da vardı. Gönüllü çocuksuzluk üzerine de araştırmalar vardı. Çok fazla araştırmanın ve teorik perspektifin sunulduğu zengin bir kongreydi. Düzenleyenlere, katkı sunanlara, dinleyici ve katılımcı olarak teşekkür ediyorum. Sizler de bu anlatımda zaten nasıl bir atmosfer olduğunu ufak sekanslar halinde görüyorsunuz. Buraya kadar benimleyseniz, videoyu izlediyseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.